Yönetim kurulumuzla birlikte sizi ziyarete geldik. Ee, daha önceden hayırlı olsun ziyaretinizden dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Ee, cemiyetimize, gazeteciler camiamıza ilginizden dolayı öncelikle çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Çok sağ olun. Ee, Allah sizlere sağlık, güç, kuvvet versin ki Erzincan'a daha yoğun bir şekilde hizmet verebilirsiniz.
Amin, amin. Teşekkür ederim. İnşallah.
Ee, bugünkü e, bizi ağırlamanızdan dolayı da sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet, hoş geldiniz hepiniz, bütün arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet.
Ne var ne yok Sayın Vekilim, iyi misiniz? <laughs> Sağlığınız yerinde mi?
Allah razı olsun. İyiyiz Allah'a şükür. Vallahi işte biliyorsunuz yani Erzincan'ın gelişmesi için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Ama önce sağlık. İyi misiniz Sayın Vekilim?
Önce sağlık. İyiyiz, iyiyiz Allah'a şükür.
Allah'a şükür.
Çok iyiyiz.
Oh ne güzel.
Dolayısıyla onunla uğraşıyoruz. Evet, sağlığımız iyi.
Şu anda böyle ilk acil uğraştığımız Erzincan'la ilgili ne var Sayın Vekilim?
Şimdi bildiğiniz gibi meclis tatil olunca biz Erzincan'a geldik. O arada Başbakanımız da geldi. yirmi dört Temmuz sizin bayramınızı tebrik ettik. Birlikte olduk ve bütün konuları az çok konuştuk. Daha sonra ben Ankara'ya gittim. Ankara'da Erzincan'ın bize göre önemli konuları vardı. Onları e, Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu, işte e, Sayın Belediye Başkanı Bekir Aksun'la birlikte Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı da birkaç toplantı yaptık. Burada mesele Merkez Çarşısı'nın dönüşümü konusuydu. Orada hakikaten bakan sağ olsun ilgilendi ve e, Merkez Çarşısı'nın dönüşümünde Kızılay Hoca Bey'de yapımı tamamlanan yüz beş dükkanın o bölgede kullanılması iznini verdi. Ayrıca da yüz elli milyon civarında da destek verecek.
Merkez Çarşısı için.
Böylece Merkez Çarşısı için, böylece Merkez Çarşısı'nda dönüşüm inşallah belediye ile birlikte başlayacak. Yani bir taraftan belediye,
Yani yıllardır bizim o merkez çarşısı ne olacak? Her gelen belediye başkanı ben çözeceğim dedi dedi bugüne kadar geldi Sayın Vekilim. Şimdi artık Start veriliyor herhalde anladığım kadarıyla.
Şimdi bir imkan bulundu. İmkan şu. Belediye başkanı da tabii birçok yeri biliyorsunuz orada e, istimlak ettiği yerler var.
Evet.
Şimdi bakanlık da girdi devreye ve bir imkan doğdu. Ne o imkan? Kızılay ve Hocabey'de e, yapılan dükkanları burada kullanma imkanı. Nasıl kullanılacak? Diyelim ki orada bir arsası var bir arkadaşın. Diyecek ki sana bu arsa karşılığı Kızılay'dan ya da Hocabey'den bir dükkan vereyim. Ya da dükkan istemiyorsan para vereyim. Ya da yeni yapacağımız yerden e, sana e, bir dükkan ya da yapacağım yerden bir şey verelim.
Dolayısıyla oranın boşalması daha, evet.
Dolayısıyla oranın boşalması gerekecek. Burada tabii e, daha sonra buralar e, Çevre Bakanlığı'yla belediyenin olan kısım birlikte yapılacak. İnşallah burayı başaracağız.
Parayı aldınız Sayın Vekilim.
Bu çok önemliydi. Parayı almadık, söz aldık şu anda.
Söz aldınız.
Devam edecek. Şu anda çalışıyorlar.
Parayı almanın yarısı demektir zaten.
Tabii çalışıyorlar şu anda. Yani Çevre Bakanlığı bu konu üzerinde çalışıyor ne yapacağını.
Evet.
Belediye de çalışıyor. Kısa zaman sonra başlayacağız inşallah. İkincisi,
Kazma vurma tarihi
daha oraya gel- gelmedik ama geleceğiz.
ama yaklaştık diyorsun.
Yaklaştık yani. Bizim için avantaj olan oradaki yüz beş dükkanın buranın dönüşümü için kullanması. O çok büyük bir avantaj.
Evet. Evet.
Dolayısıyla inşallah başlayacağız.
İkinci uğraştık.
İkincisi, Ergan Dağı'nda biliyorsunuz gelişmeler iyi gidiyor.
Uğraştığımız.
Her, her zaman Ergan Dağı'nın gelişmesi için uğraşıyoruz. Hem valimiz hem diğer yetkililer, İl Özel İdaresi ve bizler. Oraya da bir hibe para aldık. beş milyon T L ama olsun, devam edecek. İkinci, üçüncüsü de tabii bu Çağlayan Şelalesi'nin giriş şeyi yap, girişinin düzenlenmesi, işte o bölgenin düzenlenmesi için destek sözü verdi.
Evet.
Daha sonra e, Çevre Çevre Bakanımız belediye ile ilgili de bazı konularda söz verdi. İşte yüz on üç milyon e, kredi ve on milyon hibede bu çöp belediye için çöp çöp e, katı atığın düz, çevresinin düzenlenmesi için verdi.
Belediyemiz için. Evet.
Ayrıca da Enerji Bakanımızla bir toplantı yaptık. Orada da konumuz, en büyük konu e, bitüm teminiydi. Bitüm sözü aldık. beş yüz ton bitüm inşallah valiliğe verecek. üç yüz ton da belediye başkanlığına verecek. Böylece hem köy yolları hem belediyenin yolları daha da düzenlenmesi için çaba gösterilecek. Ayrıca da tabii bizim biliyorsunuz altı ilçemizde doğalgaz var, iki ilçemizde yok.
Kemaliye'de yok.
Kemaliye ve Otlukbeli.
Kemah. Ha pardon, Otlukbeli.
Kemaliye ve Otlukbeli'nde ayrıca da üç tane beldemiz işte Mercan, Kargın ve Çadırkaya'yı da doğalgazı alabilmek için bakanımızdan çalışmalı sözünü aldık.
Daha sonraki günde Savunma Sanayi Başkanlığı'na gittik. Savunma Sanayi Başkanlığı'nda acaba Erzincan'a savunma sanayi gelişirken bir pay düşebilir mi diye zaten bir çalıştay yapılmıştı daha önce. Biz o çalıştaydan sonra çalışmalarımızı başkanla, Aselsan Başkanı'yla, hemşerilerimizle birlikte Genel Müdür Yardımcısı Aselsan'ın Erzincanlı, bir de Bites Genel Müdürü Erzincanlı, onunla birlikte gittik. Savunma sanayide istiyoruz ki bu hem Erzincan'da bir pay olabilsin, biz de üretime katılalım. Savunma sanayinin e, tabii bir yerde kümelenmesi uygun değil. Onun için Türkiye'nin birçok yerine yayılma program var. Oradan da yararlanmak istiyoruz. Üçüncü Ordu Erzincan'da. Bir de bu şeker makine fabrikası kurulurken gelecekte silah üretimi yapılabilsin diye kurulmuştu. Onun için de onlar var.
Hı, öyle bir altyapısı var yani.
Onlar hepsini anlattık. Onlar da bir çalışma yapacağını söylediler. E, tabii daha sonraki günde bu e, gündemimizde e, tavuk kombine merkezi var biliyorsunuz. Türkiye'de sadece Erzincan'da e, yani tavuk e, kombinası sadece Erzincan'da et süt kurumuna bağlı olarak var ve onun e, satışlarıyla daha iyi gelişsin diye Tarım Kredi Kooperatiflerinin Başkanlığı'na gittik. Et Süt Kurumu'yla görüştük ve böylece oranın da gelişmesi için çaba harcıyoruz. Erzincan'da tavukçuluk daha da gelişmesi lazım diyoruz. İşte civciv üretimi veya yumurta üretimi gibi üretimler de Erzincan'a gelsin. Yem fabrikası kurulsun istiyoruz. Onun için bu konularla ilgili görüşmeleri orada yaptık. Sonra bugün de Erzincan'da tavuk çiftliği olan arkadaşlarla, yöneticilerle konuştuk. İşte daha fazla üretim yapabilmenin yollarını araştırdık ve şu anda çalışmalar sürüyor. Daha sonra bugün Erzincan'da da Ziraat Odası'nı ziyaret ettim. Ziraat Odası ve Yönetim Kurulu, işte İl Özel İdaresi Sulama Birliği şeklinde o bölgeyi ziyaret ettik. Orada Erzincan'ın su sıkıntısı olmasın. Yani her şu anda yok ama eğer böyle kuraklık devam ederse sıkıntı olabilir diye, yağmur yağmazsa sıkıntı olabilir diye şimdiden tedbirler alıyoruz.
Var mı su sıkıntısı Sayın Vekilim? Yağmur yağmazsa
Onun için çaba gösteriyoruz. Yani Hedefimiz şu: Erzincan tarım, hayvancılık, tarım ve hayvancılığa dayalı e, üretimle kalkınır. Onun için tarımı hiç ihmal etmememiz lazım. Tarımı ihmal etmemek demek, sulamayı ihmal etmemek demektir.
Evet. Sayın Vekilim, siz şimdi serayla ilgili çok e, ilk milletvekilliğine e, seçildikten sonra e, ilk elinizi koyduğunuz konu seracılıktı.
Sulamayı ihmal etmeyecek. Doğru.
E, dolayısıyla bu seracılık tam böyle içinize sindi mi Sayın Vekilim? O günden bugüne kadar seracılıkla ilgili yeterince yatırımlar oldu mu? Evet, tam istediğim yere kadar seracılık geldi diyebiliyor muyuz?
Yani tam şu anda geldi diyemem ama o, o yol, yol yani yolla be, bence iyi gidiyoruz.
Ya da o yolun neresindeyiz?
Şöyle oldu. Yani biz seracılığa başladıktan sonra Tarım Bakanlığı hakikaten sera yapmak isteyenlere yüzde elli hibe, yüzde elli Ziraat Bankası kredisi vermeye başladı. Daha sonra T K D K da bu işin içine girdi. Yani T K D K dedim, e, Tarım Bakanlığı'nın bir bölümü Avrupa Birliği'nden gelen kredilerin Türkiye'deki seraya yansıması diyelim, daha başka yatırımlara da yansıyor. Ve seracılıkta e, hakikaten ilk yapımdan sonra biraz hızlandı. Şu anda hem valimiz Sayın Hamza Aydoğdu hem de Belediye Başkanı Bekir Aksun ve e, özel sektör seranın gelişmesi için mücadele ediyor. Biz de Ankara'da olan yapılacak işler varsa orayı yapıyoruz. Buraya geldiğimiz anda ziyaret edip gelişmesi sağlıyoruz. Biz sağlamaya çalışıyoruz. Biz diyoruz ki, yine söylüyoruz, Erzincan tarım, hayvancılık, tarım ve hayvancılığa bağlı üretim ve bunun en önemlisi de sera üretimi.
Evet.
Sera Erzincan seracılıkla gelişecek. İnşallah bu olacak. Şu anda gelişmeler iyi gidiyor.
Sizin aklınızdaki
Daha da daha da iyileşecek.
aklınızdaki yüzde kaça geldi sizce? Yani seracılık şurada olması lazımdı. Biz yüzde elliye mi geldik? Yüzde...
Yani şu anda yüzde altmışlar civarındayız inşallah.
O çok iyi o zaman.
Daha da daha da daha da gelişecek.
Çok iyi durumdayız o zaman.
Bu yani yatırımlar kolay yatırımlar değil. Yani insanlar hem görecek hem e, oradan gelen emin olacak, hem oradan bir fayda geldiğinin ispatını e, görecek.
Emin olacak.
Dolayısıyla biraz belki yavaş gibi gözüken ama e, yapıldığı zaman da gittikçe gelişen bir sektör.
İyi durumda.
Dolayısıyla inşallah iyi.
Çok güzel.
Yarın Ankara'ya gidiyorsunuz. AK Parti yirmi dört yaşında.
Evet. Yani
Erzincan'da diyebiliriz aslında. AK Parti artık Erzincan'da diyebiliriz. Nasıl geçecek program? Neler var?
evet, bu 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 bizim için o çok önemli bir şey. Yani yirmi dördüncü yılı Erzincan yirmi dört E, hakikaten çok bizim için önemli bir yıl. yirmi dördüncü yılda bir de AK Parti yönetimi yirmi dördüncü yılla yirmi beşinci yıl arasında sürekli kutlama yapacak ve yirmi beşinci yılda da çok daha görkemli bir kutlama yapmak istiyor. Onun için yarın gidiyoruz. İnşallah orada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarını, oradaki çalışmaları, kutlamalara bakacağız ve daha sonra tekrar Erzincan'a geleceğiz.
Erzincan'a gelecek.
Evet, tekrar Erzincan'a geleceğiz.
Sen şimdi dayanamazsın.
Birkaç tane daha.
Sor, yine ben biliyorum ne soracağını.
Erzincanspor'a geleceğim de il içi soralım önce.
Evet.
Evet.
Ee, herkes madeni bekliyor aslında. İliç halkı da bekliyor, Erzincan da bekliyor. Ee, İliç'teki son durum nedir? İlerleme nasıl gidiyor?
Yani şu anda İliç'te şöyle bir şey oldu tabii, bu kazadan sonra e, hakikaten ÇED raporlarının iptali, İliç'teki madenin açılmasıyla ilgili sıkıntı oldu. Biz de istiyoruz ki, biliyorsunuz komisyon kuruldu ve o, o rapor bitti. Raporda en önemlisi önce insan, önce çevre, sonra güvenli madencilik. Buraya gelmesi için çaba gösteriyoruz. Yeniden e, tabii açılması için de çalışmalar sürüyor şu anda. E, yani İliç'te de açılmasını istiyor. Biz de açılsa Erzincan ekonomisine faydalı olur diye istiyoruz. Dolayısıyla da çabalarımız sürüyor.
Evet, bölge şu anda gerçekten çok zor durumda Sayın Vekilim. Yani oradan çok ciddi telefonlar alıyoruz.
Evet.
Vatandaş e, gerçekten o günün şartlarında normal çalışma hayatlarına devam ediyormuş gibi alışverişlerini yapmışlar. Dolayısıyla da şimdi o gelir tamamen kesilince şu an gerçekten e, çok zor durumda olan aileler var. Çok ciddi telefonlar alıyoruz.
Evet, geçen, geçen hafta İliç'teydim. Orada arkadaşlarla bu konuda hem teşkilatımızla hem arkadaşlarla görüştük. İliç halkı buranın açılmasını çok istiyor. Biz de onların isteği doğrultusunda hareket ediyoruz ama belirli bazı kurallar var. O kuralları bakanlıklar işletmeye çalışıyor.
Zaman var mı Sayın Vekilim?
İnşallah açılır. Yok, zaman şu anda bir şey diyemeyiz.
Zaman şu an belli değil. Haydi sor o zaman.
Erzincanspor.
Evet, Erzincan Spor
<laughs> Transfer tahtası kapalı, bu hafta açmayı planlıyorlar. Sizin desteklerinizi biliyoruz zaten. Bundan önce de yapmıştınız bayağı.
Evet, geçen sezonda Sayın Vekilim
Geçen sezon, bu sezon.
bu sezonda da yapmaya çalıştık.
Bu sezonda da yine oldu.
Şöyle, Erzincan Spor hakikaten Erzincan için önemli bir e, takım.
Nasıl görüyorsunuz?
E, yani herkesin sevdiği bir takım. Ben e, üçüncü ligden ikinci lige çıkarkenki törenlerde gördüm. Biz yükseldikçe Erzincan coşuyor. Onun için Erzincan Spor'a hepimiz birden sahip olmamız lazım. Biz elimizden geldiğince sahip olmaya çalışıyoruz ama belirli bir yerde tabii sistem Anagol'da göre kurulduğu için Anagol'da böyle bir kaza olunca birdenbire sıkıntılar oluştu. Onları çözmek için, maddi anlamda onları çözmek için şu anda mücadele ediyoruz.
maddi anlamda evet.
Herkesle görüşüyoruz olabildiğince.
E, destek olmaya çalışıyoruz ama yönetimde bu hafta inşallah transfer tahtalarının açılacağını, inşallah iyi bir takım kurur, kurar diye düşünüyoruz. Yani Erzincanlı olan herkesin Erzincan Spor'u desteklemesi lazım diyorum. Peki siz ne yapıyorsunuz? Biz siyasi olarak, yani e, siyasetçiler olarak hem iş adamlarımıza rica ediyoruz, hem kendi gücümüz çerçevesinde destek olmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz geçen sene de bu durumdayken biraz borçlanarak iki yüz bin dolar bir borç alarak transfer tahtasını açmıştık o zaman da. Bu sene de onun yüz bin dolarını sildirdik, görüştük.
Sildirdiniz, evet.
Dolayısıyla diğer taraftan iş adamlarımız destek destek sözü verenler bir kısmı verdiler. İnşallah yönetim belirli bir şeye getirecek onu. Biz de elimizden geleni yapacağız.
Bence yine Sayın Vekilim herhalde Erzincanspor'un üstünden elini çekmeyecek. Öyle görünüyor.
Çekmez.
Yok zaten
Çok net konuşmuyor. E, temkinli konuşuyor ama Sayın Vekilim yine Erzincanspor'un üzerinden elini <laughs> çekmeyecek.
ya Erzincan Spor bizim için önemli.
Seren Atasever var mı sorunuz Sayın Vekilim? Yok. Berat Bakan? Evet efendim, yönetim kurulu olarak sadece ikimiz soru sorduk. Fazla sıkıştırmıyoruz seni Sayın Vekilim.
Yo ben sıkışacağım.
Uçak seni bekliyor.
<laughs>
<laughs> Uçak sizi bekliyor.
Çok.
Ee, ilginize çok teşekkür ediyorum.
Ya biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, şunu da söylemek istiyorum dediğiniz bir şey var mı Sayın Vekilim?
İyi ki geldiniz. Yani şöyle, Erzincan'da ben Erzincan milletvekili olarak Erzincan'ın ihtiyaçları neyse onlarla ilgili çalışmalar yapıyorum. Daha çok Ankara ağırlıklı çalışıyoruz ama vakit buldukça Erzincan'a gelmeye çalışıyoruz. Erzincan'ın e, neye ihtiyacı varsa onun peşinde koşuyoruz. Gece gündüz demeden. İnşallah olur. Yani Erzincan'a dışarıdan gelenler Erzincan'ın çok güzel bir şehir olduğunu, altyapısının birçoğunun tamamlandığını, inşallah bundan sonra eksik olan şeyler varsa onların da tamamlanması için çabalayacağız ve Erzincan çok yaşanabilir bir şehir olsun istiyoruz. Erzincan'ı seviyoruz. Erzincanlıyı seviyoruz. İster Erzincan'da ister başka yerde olsun. Elimizden gelen her şeyi yapmayız diyoruz.
Erzincan'da nefes alan herkesi seviyoruz.
Seviyoruz, evet.
Ee, çünkü e, hepsinde yirmi dört ayar olduğunu biliyoruz.
Evet.
Allah yardımcınız olsun.
Amin, sağ olun.
Size başarılar diliyoruz Sayın Vekilim.
Teşekkür ederiz.
Siz, herkese söylüyorum bunu. Siz başarılı oldukça Erzincan'da kazanacak.
İnşallah.
Ee, size çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Saygılarımı sunuyorum. Yolunuz açık olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Evet.
Tüm hemşerilerime buradan saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Evet.
Sağ olun, var olun siz de.
Bizler de saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Hoşça kalın.
Bir yıla yakın süredir iki bin aşkın öğrenciye eğitim verdik.
Vizyonumuz öğrencilerin kendi mahallelerinde butik olarak açılmış spor okullarıyla sporla tanışması. Yani tabana sporu tam olarak yaymak.
üç çarpı üç basketbolda Değer Erzincan Spor Kulüpleri Türkiye üçüncüsü oldu. Dart'ta Türkiye'de son on altı takıma arasına girmiş bir topluluktan bahsediyoruz. Karate'de Değer Erzincan'da yine bizim kızımız Türkiye üçüncüsü oldu. Türkiye'de iki yüz altmış dokuz takım arasında Değer Erzincan futbol takımı Türkiye üçüncülüğünü elde etti.
Bir velimiz bizi aradığında aslında çocuğunu gerçekten yeniden tanımaya başladığını, tüm tutumlarının değiştiğini, iyi yönde kendini geliştirmeye başladığından bahsetti.
Bu projenin aslında Değer Erzincan neye değer olduğunu, heyecanla birleştirdiği zaman Erzincan'a değer olduğunu gösteren bir projenin içerisinde yer almaktan mutluluk duyuyoruz.
Dedik ki öğrencilerimizin okul çıkış saatlerinden sonraki zamanını ödevlerini yaptıktan sonra sporla geçirsinler.
Karate, kickbox, basketbol, voleybol, handbol, flör curling, dart ve benzeri branşlarda toplam on dört farklı branşta eğitim veriyoruz. Bu antrenmanlar öncesi değerler eğitimi, tarih bilinci ve adab-ı muaşeret derslerinde eğitim vermekteyiz.
Hedeflerimizden bir tanesi de şuydu. Öğrencilerimizin spor yaparken milli ve manevi değerlerini, özellikle değerler eğitimini verebilmek.
Biz burada evlatlarımızı yetiştiriyoruz, çok çalışıyoruz ama bunların hepsi bizim evlatlarımız için.
Spora bakış açıları değişti. Yani spor yapabildiklerine inanmaya başladılar. O sporla beraber daha ileriye yönelik hayal kurmaya başladılar.
Proje hakikaten yaşamaya değer, Erzincan'a değer, birlik ve beraberlik olmaya değer bir proje.
İnsanların ruhlarının giderek yalnızlaştığı, kalplerin sükuneti aradığı bir çağda yaşıyoruz. Stres, bunalım, çatışma ve şiddet, modern dünyanın gölgesinde yeşeren acı meyveler haline geldi. Ancak bu karanlıklar içinde ışık saçanlar da var. Terzi Baba gibi gönül erleri, hem kendi zamanlarına hem de bugüne rehberlik eden, insanlığın manevi boşluklarını dolduran gerçek yol göstericilerdir. İşte bu anlamda Ağustos ayının son cuma günü Terzi Baba Günü olarak anılıyor ve onun öğretileri gönüllerde yeniden canlanıyor. Bu yıl ikincisi düzenlenecek olan Terzi Baba Günü, sabah namazının Terzi Baba Türbesi'nde kılınmasıyla başlayacak. Ardından Terzi Sofrası, Terzi Baba Sempozyumu ve çeşitli program ve etkinliklerle devam edecek. yirmi dokuz Ağustos Cuma günü gerçekleşecek.